Gece boyunca etkili olan ve yer yer kar yüksekliğinin 60 santim ulaştığı Karabük merkezi 17, Eflani ilçesinde 54, Eskipazar ilçesinde 35, Ovacık ilçesinde 18, Safranbolu ilçesinde 34 ve Yenice ilçesinde ise 24 köy yolu olmak üzere toplam 182 köy yolu ulaşıma kapandı. Karabük İl Özel İdare'ye bağlı 11 greyder, bir kar bıçaklı kamyon ile kapanan köy yollarının yeniden ulaşıma açılması için ekipler dün geceden bu yana aralıksız çalışmalarını sürdürüyor. Öte yandan Eflani ilçesinde etkili olan kent merkezinde 6 santim bulan kar yağışı bir taraftan hayatı olumsuz etkilerken karın tadını ise çıkaranlar oldu. Bir aracın arkasına bağladığı halat yardımıyla kayak yapan bir çocuk ise karın keyfini doyasıya yaşadığı o anlar cep telefonuna yansıdı.